Hiç öyle tahmin etmiyorum. Yani bu daha önceden yapılıp da bugüne kadar bekletilmiş olamaz. Bu belli, planlanmış, programlanmış. Çünkü içeriği itibarıyla da bir amacı olan, bir hedefi olan, bu hedef itibarıyla da günü, yayınlanacağı günü itinayla, özenle seçilmesi gereken bir röportaj. Dolayısıyla gelmediği kongreye basın üzerinden mesaj göndermiş Kemal Bey. Bu çok açık. Bugün yayınlandığı için, günü de doğru seçildiği için hesaplı kitaplı diye düşünüyorum. Burada benim dikkatimi çeken, yani Kemal Bey'in bu konuda ne düşündüğü, ne yaptığı, ne ettiği konusuna çok girmek istemem. Ama bir süredir, özellikle son 10-15 gündür söylediklerini düşündüğümde ben 2018'den itibaren 2023 yılına kadar 5 yıl boyunca parti dışından olan insanlar içerisinde Kemal Bey'le en yoğun mesai yapmış kişilerden biriyim.
Evet.
O süreçte çok böyle özel bir takım mesajlar geldi gitti, bir araya geldik, bir takım şeyler konuştuk. O dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem Bey ve onun kadrosuyla ilgili iddialar yeni değil. Bunlar 2019'dan seçildikten hemen 6 ay sonra başlamıştı. Bu boyutta değildi ama parça parça işte şurada usulsüzlük, burada yolsuzluk gibi iktidara yakın medya sürekli bunları işliyordu. 2019'dan 2023'e kadar Kemal Bey sürekli bunların siyasi bir niyetle yapılmış saldırılar olduğunu, tertemiz olduğunu, İBB'nin, Ekrem Bey'in ve kadrosunun tertemiz olduğunu söyledi. Bugün bu iddianameyle, hani iddianame midir yoksa bir hüküm belgesi midir, herkes tarafından tartışılan bu iddianameyle bir anda aydınlanmış ve uyanmış olamaz. Sen şimdi geçmişteki başlıkları getirdin, <clears throat> bunlar artık bizi şaşırtmıyor. Geçmişte birbirlerine her sözü söyleyenlerin bugün nasıl siyasi evlilikler yaptığına hep birlikte şaşarak tanık olduk. Bundan sonra bu tür şeyler bizi şaşırtmaz. Ama orada ilginç olan şeyler var. Mesela sözcüsü İmralı diyor. Şimdi o dönemde Sayın Cumhurbaşkanı'nın İmralı'ya ve İmralı'daki mahkuma bakışıyla bugünkü arasındaki farkı gördüğümde, yanına da o gün Kemal Bey'e bakışıyla bugünkü arasında farkı gördüğümde ben çok daha beni ürküten bir takım fikri ortaklıklar seziyorum. Asıl sorun burada. Ama ben yıllar önce yine Sabah gazetesinin bir başlığı üzerine birkaç defa onu yazıp çizmiştim de. Tuncer Kılınç'tı yanlış hatırlamıyorsam, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteriydi. Biz NATO'ya ve Batı'ya mecbur değiliz. Yönümüzü Doğu'ya da çevirebiliriz. Rusya var, Çin var, İran var gibi bir şey söylemişti. Evet. Paşa'nın emeklilik rüyası diye başlık atmışlardı o zaman. Aynı bunun gibi böyle bu puntolarla ve çok taarruz etmişlerdi. Aradan bir 2,5 ya da 3 ay geçti. O zaman sahibi Ahmet Çalık'tı. Ahmet Çalık Rusya'yla bu gaz üzerinden bir anlaşma imzaladı. Sonra 100 yılın stratejik anlaşması diye Bir başlık da 2 ay sonra da bu başlığı attılar. Yani patron gaz ticaretine girince Rusya'yla o emekli paşanın emeklilik rüyası bir anda 100 yılın stratejik şeyi oldu.
Rüyası.
Dolayısıyla bunlar artık şaşırtmıyor. Ya bu bir gazetecilik faaliyeti değil. Bu röportaj için söylemiyorum. Bu röportajın bugün veya bir başka gün ne önemli değil ama Kemal Bey'in bu konuda sözleri iyi bir gazetecilik. Söz içeriğine katılırsın, katılmazsın.
Evet.
Yani iyi bir iş yapmış arkadaşımız ama ben onun tesadüf olduğu kanaatinde değilim.